Merhaba, bugün Binance'in Android uygulamasından nasıl kredi kartıyla kripto alacağız onu göreceğiz. Önce bir sorumluluk reddimizi yapalım. Burada ifade edilen görüş yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgilendirme amaçlıdır. Her yatırım ve tüm ticaret risk içerir. Bu nedenle karar vermeden önce her zaman kendi araştırmanızı yapmalısınız. Kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla yatırım yapmanızı önermiyoruz. Dedikten sonra öncelikle Binance'in uygulaması, Android uygulamasını indiriyoruz. iOS'u da herhalde benzerdir. Ee, ben İngilizce olanı kullanıyorum. Kredi, debit kart kısmına tıklıyoruz. Şurada yuvarlak için aldığım kısmına. Bunda ekran görüntüsü aldım bu arada. İşaretledim. Onu tıkladıktan sonra e, hangi kripto enstrümanını almalısınız onun listesi çıkıyor. O listeden istediğinizi seçebilirsiniz. Yani U S D T seçtim mesela ben burada. yüz liralık bir U S D T seçtim. Minimum zaten yüz T L alabiliyorsunuz. Continue'ye tıklıyoruz şu yuvarlak için aldığım yere. Daha sonra Pay with Credit, Pay with Card var orada yazılı. Ee, orada kartınızı, işte numarasını, işte son kullanma tarihini, bir de o üç sayıyı girerek giriyorsunuz. Ben sanal kart kullandım burada. Yani ne olur ne olmaz diye. E, confirm diyoruz. Burada yuvarlak için aldığım yerden. Ondan sonra şöyle bir confirm order çıkıyor tekrar. yüz liralık işte şunu alacaksınız, U S D T alacaksınız diye. Tekrar confirm diyoruz. Onay şeklinde de e, burada e, ya telefonunuzla ya da hangi bankayla çalışıyorsanız, hangi bankanın kredi kartı varsa onun e, Android uygulamasıyla onay verebilirsiniz. İki türlü seçenek var yani. Zaten bazen onaylamıyor. Bunun iki sebebi olabiliyor. Ya bankada bir sıkıntı var kredi kartında. Yani ya limiti yok. Ne bileyim ya internet alışverişine açık değil. Ee, ya da ya da e, şeyde bir sıkıntı var. O aldığınız enstrümanda bir sıkıntı var. Mesela ben U S D T almıştım. Almaya çalıştım. Olmadı. Ondan sonra onu B T C'ye çevirdim. B T C aldım mesela. yüz yüz elli liralık. O oldu mesela. Yani siz de öyle bir sorunla karşılaşıyorsunuz. Enstrümanı değiştirebilirsiniz. Mesela yüz liralık aldıysanız yüz elli T L yapabilirsiniz. Hani bir deney, deneme yanılma yöntemiyle olabilir yani kredi kartında sıkıntı yoksa ödemesinde. Bunu seçtikten sonra işte S M S geliyor. S M S ile onayladıktan sonra ya da uygulamadan onayladıktan sonra işleminiz başarıyla gerçekleşti diyor.
Ondan sonra Binance uygulamasına gidiyoruz. Böyle processing, yani işleniyor tarzında bir ekran var. Bu bittikten sonra da işte purchase completed, alımınız gerçekleşti. View your balance, balansınıza bakın diyor bu şekilde. Bak mesela ben U S D T ile başladım, B T C'de. Sonra U S D T olmadı. B T C aldım yani.